Öncelikle selamlar. Ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte yine CS2'ye büyük bir güncelleme geldi. Bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda saat sabahın 4.30'u ve cuma sabahı diyelim hatta. Cuma gecesi değil, cuma sabahı. Önceden sürekli çarşamba sabahı gelen güncellemeler artık cuma sabahı gelmeye başladı. Bu da gözümden kaçmadı değil. Oyunu ilk açtığımızda arkadaşlar sol tarafın böyle ölümüne dolu olduğunu görüyoruz artık. Aslında böyle bir güzel olmuş diyebilirim, bir kötü olmuş da diyebilirim. Birazcık tabii sıkışık oluyor ekran ama hoş gözüktüğünü de söylemem gerekiyor. Ek olaraktan ben şu anda zaten Austin 2025 coin'ini satın aldım. Niye diye soracak olursunuz. Şöyle bir problem yaşandı. Ben bu videoyu çekerken sürekli oyun ağ bağlantısı hatası, işte güncelleme devam ettiği için böyle hatalar almaya devam etti. Bana kalırsa arkadaşlar tokensiz olan bileti almak daha mantıklı. Bu açılırken herkes de kasıyor bu arada, bilginiz olsun. Tokensiz bileti almak daha mantıklı arkadaşlar. Çünkü tokenli bileti aldığınızda şu oluyor. %5'lik bir indirim alıyorsunuz. 3 tane token size hediye geliyor. Sadece tokensiz aldığınızda da doğru tahminler yaparsanız 3 tane token kazanma hakkınız oluyor. Tokenle de hatıra paketleri alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Biletin fiyatı yine 10 dolar. Tokenlisini almak isterseniz 18 dolar. Yani bütçeniz uygun diyebilir miyiz? Her zamanki gibi fiyatlar sabit. Burada zaten takımları görüyoruz. Takımlar zaten belliydi arkadaşlar. Sürprizlik bir durum yok. Burada Wild Card'ı görüyoruz. Wild Card güzel bir takım ve önemli bir takım. Niye? Amouranth'ın takımı çünkü. Bu arada isterseniz Stage 1, Stage 2, işte playoff'lar falan filan hepsinin tahminlerini araştırıp yapabiliriz sizlerle birlikte. Geçen sene istemediniz. Belki bu sene istersiniz diye tekrardan soruyorum. Benim bu hani Blast TV güncellemesinde asıl istediğim şey stickerların güzel olmasıydı. Ben stickerları arkadaşlar beğendim. Uzun aradan sonra arka planlı stickerlar geldi ve güzel diyebilirim, kötü de diyebilirim. Aslında tam böyle kararsız gibiyim demek daha doğru. Sizlerle birlikte inceleyelim. Paper stickerlarımız bu şekilde arkadaşlar. Arkası böyle sanki kağıtmış gibi yapılmış ki zaten paper diyoruz bunlara. Aslında manidar. Foiller var. Foilleri görmek de birazcık aslında garip oldu. Onun dışında hololar var ve foiller ve holoların yerlerinin değişik olduğunu görüyoruz. Çünkü normalde foiller pembeydi, hololar mordu ama şu anda tam tersi. Foiller mor yapılmış. Bilmiyorum niye. Bence hala foiller daha güzel bu arada hololardan. Foillerin tekrardan pembe olmasını ben daha uygun görüyorum ve yine goldlar var. Glitter'lar yok arkadaşlar. Glitter'lar şu an için yok. Aurora'nın logosunu sizlerle birlikte bir inceleyelim. Logo bu şekilde. Logo zaten bildiğiniz klasik Aurora'nın logosu. Eternal Fire olmadığı için artık Aurora'yı destekliyoruz. Niye? Çünkü sonuçta XANTARES, Woxic ve bilimum oyuncularımız Aurora'da. Onları desteklemek bizim görevimiz. Çıkartmayı ön izle dediğimizde ben hepsini AK-47 kartelde göstereceğim bu arada, bilginiz olsun. Şu uç kısma yapıştırdığımızda çok hoş duruyor. Böyle elimize aldığımızda da bayağı bir güzel duruyor. Ve Gaben sanırım birazcık korkmuş. Çünkü arka plansız stickerlara o kadar alıştı ki oyuncular. Arka planlı gelince bir afallamasınlar diye bildiğiniz sticker'ı arka plansız hale getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Kazıyarak bu şekilde duruyor. Bence arka planlı hali daha güzel. Zaten arka planlı bir sticker gelmeliydi artık. Ama beğenmediğim bir kısım var. O da hololar arkadaşlar. Bu paper, foil, gold bunlar çok güzel ama hololar rezil. Direktmen hatta onlara bir geçelim. Aurora'nın foil'ini inceleyeceğiz arkadaşlar sizinle birlikte. Bu şekilde duruyor ve bayağı bir güzel duruyor. Şuradaki şu detaylar, parlamalar her şeyiyle bence çok güzel. Tam anlamıyla bir foil Foil çıkartma. Kartele koyduğumuzda ise yine aynı bölgeyi koyacağım. Bu şekilde duruyor ve bence bayağı bir güzel duruyor. Foiller gerçekten çok tatlı olmuş. Yine tabii ki Gaben birazcık da tırsmış olacak ki bunu da tamamen kazıyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve tamamen Aurora'nın logosu kalıyor. Ve bence arka planlı hali bunun da çok çok güzel. Bunu kazımak biraz zor bu arada çünkü detayları kalıyor. Şu şekilde hoş durduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, burada videoyu yine Skins VIP bölüyor ve Skins VIP'deki çekilişlerimiz hala da devam etmekte. Bir tane görmüş olduğunuz gibi M4 A4 Asimov savaş görmüş çekilişimiz var. Şu anda 14 adet katılımcısı var. Neredeyse olmak üzere 20 kişi de zaten otomatikman açıklanacak. Buna 10 dolar yatırdığınızda otomatikman katılıyorsunuz. Tek şart 10 dolar yatır, aludhx koduyla önceden veya yeni kayıt ol. Olaraktan buna katılmışken bile hani şuna katılabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Bir tane de Ursus Doppler çekilişimiz var. Şu anda 76 adet katılımcısı var. Buna da otomatikman katılıyorsunuz. Her şey aynı, 10 dolar yatırım yap, aludhx koduyla önceden veya yeni kayıt ol. Hepsi bu kadar. Umarım gerçekten çok isteyen birisine çıkar. Artık videomuza devam edelim. Arka planlı hali 10 numara. Baksana ya şuna, bir ağırlık koyuyor direkt silah. Aurora'nın holosuna geldiğimizde holoları ben genel olarak beğenmedim arkadaşlar. Bunu zaten sizlere söyledim. Şu arka planın boş olması bence mantıksız. Tamam, bir çerçeve var işin sonunda ama çok da güzel durmuyor. Holo efekti de açıkçası hoşuma gitmedi. Böyle ateş gibi bir şey var. Genel olarak tasarımını beğenmedim. Bir kartele koyalım. Kartelde yine aynı bölgeyi koyuyorum. Bu şekilde duruyor. Yani çok kötü duruyor. <laughs> İşin gerçeği o arkadaşlar. Bayağı kötü duruyor. Çerçevesi çok ince duruyor çünkü. Bunu da aynı tamamen kazıyabiliyorsunuz ve takımın logosu kalıyor. Holoları kullanacaksanız böyle kullanmak en mantıklısı benim gözümde. Geldik arkadaşlar şimdi altın sticker'a. Bunu da tamamen Aurora'nın üzerinde göstereceğim. Çok çok güzel. Ya gerçekten mükemmel. Altın sticker dediğin böyle olmalı bence. Bir ağırlığı var. Altın olduğu belli. Değerli olduğu belli. Direktman bir koleksiyon öğesi gibi duruyor. Çıkartmayı ön izleyip yine kartele koyalım. Şu şekilde abi en ucuna getirdiğimizde mükemmel duruyor. Gerçekten çok çok güzel duruyor ki bunu da yine aynı şekilde tamamen kazıyabiliyoruz. Arka plansız bir stickermış gibi gösterebiliyoruz. Farklı bir havası var ve gerçekten çok çok güzel duruyor. Onun dışında birkaç tane daha takımı göstermek istiyorum. Mesela Mouse. Mouse'un logosu yine aynı ve arka planlısı çok çok güzel. Detaylarında şu çiçeklerin noktalarında kırmızı olması ayrı bir güzel bence. Hololarda bir değişiklik yok bu arada ama diğerlerinde genelde o çiçeklerin noktaları takımın logosunun renginde. G2'nunki mesela bu şekilde. Mongolz'unki bu şekilde. Bunlar ince detaylar ve bence hoş detaylar. Gold'larda ise durum böyle. Blast TV'nin logosu nasıl diye soracak olursanız bence güzel. Yani gerçekten kötü değil ama Blast TV deyince benim aklıma nerede abi o? Bu geliyor ya. Blast TV benim için bu. Astronot kapalı ucubeyi daha çok beğeniyorum ben. 10 numara 5 yıldız. Yatırımını yapın, çok değerlenecek ya. İşin şakası. Yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Genel olarak buradaki takımların stickerları bu şekilde. Bir de bunların imzalarına bakalım sizinle birlikte. İmzaların nasıl olduğu çok büyük bir hani tartışma konusu genelde zaten biliyorsunuz ki her sene imzalar bir tartışılır. Ropz'un sticker'ı yine güzel sanırım. Çünkü kalp kırıklığı yine aynı şekilde devam ediyor. Ve büyük ihtimal bu yine full kazınıyordur. Kartelde bir deneyelim. Böyle yine kartelimizin ucuna koyalım. Tamamen kazıdığımızda sadece imza mı kalıyor? Evet, sadece imza kalıyor ve gayet güzel durduğunu söyleyebilirim. Ropz'un zaten imzası 10 numaradır. Bunun gold'u falan bayağı bir güzeldir bence.
Şöyle bakalım, farklı bir güzel bir imza var mı diye bakıyorum. Aurora'nın, oğlum bu adam direktman nasıl JL'in böyle direktman kalp yapmasına nasıl izin veriyorlar ben algılayamıyorum. Çok doğru değil bence çünkü bir aralar Valve'ın böyle bir dayatması vardı işte imzalarınız genelde yazı gibi olsun falan filan diyordu ama sanırım bu turnuvada o yok çünkü Woxic'in imzası çok güzel. Bu arada Woxic'in imzası çok güzelmiş. Xantares'in imzası yine aynı şekilde güzel ve havalı duruyor. Bunların bir foillerine ve foiller bir garip duruyor lan. Foillere ne yapmışlar? Foiller umarım düşündüğüm gibidir çünkü bayağı güzel olacağını düşünüyorum. Yok, foiller kötüymüş. Yani imza foilleri hoşuma gitmedi arkadaşlar. Yalan söylemeyeceğim. Holoları merak ettim. Holoların şu tasarımı hiç hoşuma gitmedi. Genel olarak Xantares'inkinden bakalım. Yani takım holoları kötüydü ama imza holoları yine kabul edilebilir seviyede bence. Burada goldlar var ve goldlarda da Xantares'e, hatta Woxic'e bakalım, bir farklılık yapalım. O da bu şekilde arkadaşlar. Ben imzalarda gold foil çok beğenemedim. Hololarını beğendim imzaların. Paper'ları yine bence mükemmel. Onun dışındaki takımlarda bu şekilde zaten görüyorsunuz genelde imzalar. Alucard'ı, Wild Card'ı burada görüyoruz. Bu arada Wild Card'ı şuraya koymayıp böyle koymaları bir garip olmuş. Çünkü görünmüyor arkadaşlar. Yani Wild Card'ı bildiğiniz hani göremiyoruz. Adamlar gizlemiş. Burada bir ilk baktığımızda falan görememiştik hatta. Garip duruyor. Onun dışında zaten şampiyonları göreceğiz. Bir de son olarak şeye değinmek istiyorum. Buradan Aurora'yı bir seçelim hazır gelmişken. Grafiti olarak Aurora'mızı seçelim. Rozet çok güzel duruyor arkadaşlar. Ben beğendim. Zaten genel olarak coinler bu şekilde duruyor artık CS'de. Austin logosu güzel. Amerikan turnuvası olduğu için bayağı da bir hoş durduğunu söyleyebilirim. Bunun elması falan bayağı bir güzel duruyordur. Gold'u da bayağı bir güzel duruyordur. Bunu kasacağım zaten. İsterseniz sizlere de videolar çekerim. Bunun dışında şöyle bir kısım geldi arkadaşlar. Warhammer 40K stickerları geldi ki bunları hiç beğenmedim. Şimdiden söyleyeyim. Craft'a uygunlar fakat çok kötüler. Bak bu ne ya? Bu ne kanka? Bunu ya bu ne yani? Manası ne bunların? Hiçbir fikrim yok. Holoları yok, glitterları yok, foilleri yok. Sadece paper stickerlar. Sanırım Warhammer 40K ile güzel bir anlaşma yaptı Valve. Paranın içinden geçmek için yaptığını düşünüyorum. Hani başka bir mantığı yoktur umarım. Garip. Ya bunları kim yapıştırır ki craft dışında? Aklıma hiçbir şey gelmiyor ki paper craftları zaten çok sevmiyorum genelde. Bu şekilde stickerlar yine dolmuş. Ek olarak arkadaşlar önceki videoda çok güzel bir çekiliş var. Önceki videoya gidip o çekilişe katılabilirsiniz. Bu video buraya kadardı. İlk bakış, ön bakış gibi düşünün. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.